Kriptocum ekranlarından hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle Starknet projesini inceleyeceğiz ama incelememize geçmeden önce sizlere birazcık Starknet'ten bahsetmek istiyorum dostlar. Starknet, Ethereum'un ölçeklenme sorunlarını çözmek için geliştirilen, gaz maliyetlerini büyük ölçüde azaltan ve yüksek işlem kapasitesi sunan gelişmiş bir katman iki Zero Knowledge Rollup platformudur. İşlemleri zincir dışında hesaplayarak bunları tek bir kriptografik Stark kanıtına dönüştürür ve Ethereum'a gönderir. Böylece hem güvenlik seviyesini korur hem de kullanıcılar için çok daha düşük maliyetli ve hızlı bir deneyim sağlar. Starknet'in temelini oluşturan Stark teknolojisi şeffaflık, ölçeklenebilirlik ve kuantum dayanıklılığı ile öne çıkar. Bu da DApp'lerin güvenliğini artırırken hassas verilerin gizli kalmasını sağlar. Platformun kendi programlama dili olan Cairo, geliştiricilerin Stark uyumlu akıllı sözleşmeler yazmasına imkan tanıyarak oyunlardan DeFi uygulamalarına, N F T projelerinden zincirler arası protokollere kadar geniş bir kullanım alanını destekler. Starknet O C'nin mimarisi, DApp'lerin verimli şekilde dağıtılmasını ve yüksek işlem yoğunluğunda bile istikrarlı çalışmasını mümkün kılar. Gerçek dünyada Starknet gaz ücretlerini ciddi ölçüde düşürmesi sayesinde DeFi projelerinin daha erişilebilir hale gelmesini sağlar. Oracle'lar aracılığıyla gerçek zamanlı veri aktarımını destekler, Origin, Trust Wallet gibi popüler cüzdanlarla entegrasyon sunar ve zincirler arası fon transferini kolaylaştırır. Ekosistemin büyümesini hızlandıran önemli gelişmeler arasında yönetim oylamasının başlatılması, topluluğun ağ politikaları üzerinde söz sahibi olması, Stark Staking özelliğinin devreye alınmasıyla kullanıcıların ağa katkı sağlayıp ödül kazanabilmesi, Cairo dokümantasyonu ve Starknet kitabının yayımlanmasıyla geliştirici ekosisteminin güçlenmesi, Starknet Summit topluluk buluşmaları ve Global Hackathon etkinlikleri gibi faaliyetlerde bulunur. Ayrıca airdrop programları ve çeşitli tanıtım kampanyaları ağa yeni kullanıcıların katılmasını hızlandırmıştır. Tüm bu vizyonun arkasında Stark teknolojisinin mucitleri ve dünya çapında tanınan kriptografi uzmanları yer alır. Eli Ben Sasson, Michael Ryabtsev, Yuri Kolodny ve Alessandro Chiesa. Bu ekip Starknet'i hem teknik açıdan hem de stratejik açıdan yönlendiren çekirdek kurucu kadrodur. Güvenli, ölçeklenebilir ve geliştirici dostu yapısıyla Starknet, Ethereum ekosisteminde giderek daha kritik bir rol üstlenmeye devam etmektedir. Starknet'in sitesini incelememize geçtiğimiz zaman dostlar, burada Zero Knowledge teknolojisi tarafından güçlendirildi yazıyor ve hemen altında da Bitcoin'inizden güvenli ve kolay bir şekilde getiri elde edin yazıyor. Burada Starknet'in nasıl çalıştığını, yerel E'ye nasıl girildiğini ve Starknet'e nasıl başlandığını görebiliyoruz dostlar. Ve Cairo ile nasıl inşa edebileceğinizi de burada göstermişler. Buradaki linke tıkladığımız zaman dostlar bu sekmeye geliyoruz ve bu sekmede de Cairo'nun ne olduğunu veya Cairo'nun Starknet'te ne işlevi olduğunu, neden Cairo kullanmanız gerektiğini anlatmışlar dostlar. Ve nasıl kullanılacağı ile ilgili de burada iki tane link var dostlar. Bu linkin hemen altında da Starknet'in haberlerine ulaşabiliyoruz. İşte Ekosistemin iki bin yirmi beşteki durumu gibi gibi haberlere ulaşabiliyoruz dostlar. Sıkça sorulan sorularına da erişerek merak ettiğiniz soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Sitelerindeki linklerden Twitter ve Discord'larına erişebiliyoruz. Bridge'lerine geldiğimizde ise istediğiniz ağı seçtikten sonra istediğiniz kripto para birimiyle ödeme yapıp Starknet alabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı dostlar. Videoyu sona kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmamaktadır. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğeni butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.